Herkese merabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içinizi ısıtacak hem besleyici hem doyurucu lokanta usulü aşçıların sır gibi sakladığı ezogelin çorbası tarifi hazırladım. Benim çok sık yaptığım bir çorbadır. Çok da beğenilen bir çorba tarifimdir. Umarım siz de beğenir ve denersiniz. Sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Buyurun yapımına başlayalım. Öncelikle ocağıma derin bir tenceremi alıyorum. İçerisine yarım su bardağından biraz az sıvı yağ ilave ediyorum. Üzerine küçük doğranmış kuru soğanım var. Onu da ekliyorum. Orta boy bir soğandır. Soğan çorbamızı lezzet katacaktır. Mutlaka içerisine soğan kullanmanızı tavsiye ederim. Bu şekilde soğanımı çok yakmayacak şekilde kavuruyorum. Üzerine bir diş sarımsak eziyorum. Ben sarımsaksız çorba düşünemiyorum. Gerçekten sarımsağı çorbada çok yakıştırıyorum. Bu şekilde yarım su bardağı mercimeğim ve bir yemek kaşığı dolusu pirincim ve bir yemek kaşığı dolusu bulgurumu hepsini bir yıkıyorum öncelikle. Soğanımın üzerine bir çorba kaşığı dolusu un ilave ediyorum ve unun kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Ve yarım kaşık tereyağı ekliyorum. Tereyağı gördüğünüz gibi sonradan ekledim. Tereyağın yanmaması için. İyice kavurdum ve içerisine bir buçuk yemek kaşığı domates ve biber karışık salçamı ilave ediyorum. Yine aynı şekilde salçamın kokusu çıkıncaya kadar güzelce kavuruyorum. Kesinlikle bu aşamada sıcak su eklemeyin. Un olduğu için topaklanma yapar. Öncelikle soğuk su ekleyin. Ben e, et suyunu koydum. Soğuk olduğu için unumuz topaklanmayacaktır. Mutlaka siz de öncelikle et suyu kullanmayacaksanız dahi bir iki bardak soğuk su ilave edin. Öncesinde, sonra sıcak su ekleyin.
Üzerine göz kararı ben su ekliyorum. Yaklaşık beş altı bardak su bardağı su ilave ediyorum. Ve iyice suyumun kaynamasını bekleyeceğim. Tenceremi kapatıyorum. Bir beş dakika şöyle kaynadıktan sonra bulgurunu, pirincini ve mercimeğini tencereme ekliyorum. Videomu buraya kadar geldiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirim sesini açarsanız en yeni bildirimlerden önce siz haberdar olursunuz. Tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla ayrıca paylaşabilirsiniz. Destekleriniz videolarımın devamlılığı için çok önemli arkadaşlar. Şimdiden hepinizi çok teşekkür ederim. Beni Instagram sayfamdan da takibi alabilirsiniz. Açıklama bölümünü etiketleyeceğim. Evet, suyumuz az gelirse üzerine tekrar sıcak su ekliyoruz. Ben biraz daha sıcak su ilave ettim. Evet, artık bayağı bir yoğunlaşmaya başladı. Üzerine baharatlarımı ekliyorum. Kırmızı toz biber, nane, kekik, kimyon ve tuzum var. Bu baharatları siz kendi damak zevkinize göre kullanabilirsiniz. Azaltabilir, çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Hiç de ilave etmeyebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben çok az blenderdan geçireceğim. Çok fazla ezmek istemiyorum. Mercimek çorbası gibi çok ince çekmeyeceğim. Hafif ağıza gelen bir şekilde olsun istiyorum. Gördüğünüz gibi çok az çektim. Bir beş on dakika daha kaynatacağım. Çorbamız gerçekten nefis oldu. Mis gibi koktu. Hem besleyici hem doyurucu. Bu aylarda sıkça yapmanızı tavsiye ederim. Gerçekten çok vitaminli bir çorba oldu. Artık çorbam pişti. Servisimi alıyorum. Of of, mis gibi sıcacık. Çorbamız hazır. Kıvamı da harika oldu. Gördüğünüz gibi birebir tariftir.
Mutlaka deneyip bol bol tüketin. Siz yanında limonla tüketin. Limonla çok yakışıyor. Ben aceleyle limonu koymayı unutmuşum. Sizlere şöyle kaşıkla da göstereyim. Bir güzel tarifin daha sonuna geldim arkadaşlar. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Hoşça kalın.